Şunların ettiğine bakın hele. Başka bir yer yok mu? Çifte kumrular. Başka bir yer yok mu? Hiç beni tınlıyorlar mı bak? Buralara pisliyorsunuz. Pişt. Pişt. Gidin başka yere hadi. Hadi. Pişt. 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 Allah Allah. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok, nasılsınız? İnşallah herkes iyidir arkadaşlar. Soğuk çok fena. Hava durumunu izledim. Her yer gibi burası da soğuk. Kış tam anlamıyla geldi galiba. Bakıyorum Bihter'le Behlül kapının dibinden ayrılmıyorlar arkadaşlar. Pisliyorlar, etraftan çamur getiriyorlar. Halbuki garajın altı var, kümeslerinin kapısı açık. Kümeslerine gidebilirler ama yok. İlla buraya gelecekler. Böyle bizim buralar bugün soğuk. Bayağı bir soğuk hem de. Ama her yer öyle. Hava durumuna baktım. Gerçekten Türkiye'ye tam anlamında kış geldi. Öyle dolanıp dolanıp ot toplayamayacağım. Bağımda bahçemde bir şeyler yapamayacağım. Mükemmel bir derecede soğuk. Yani kar yağsa bu kadar soğuk olmaz. Şimdi yazdan kabak kurutmuştum ben. Kurutmadım da böyle hafif bir suyunu çektirdim. Tam kurutmamıştım. Tam böyle hafif bir suyunu çektirdim, dondurucuya attım. Yazında hani böyle kabağın pirinçlisini yapıyoruz ya, sulu, hafif sulu. Böyle pilavı gibi değil de sulu yemeğini yapıyoruz. Pırasa yemeği gibi düşünün, pirinçli. Öyle bir yemeğini yapmak istiyorum. Dondurucuda var. 3 poşet mi 4 poşet mi hatırlamıyorum valla. Videolarımda var. Koymuştum. Onu merak ediyorum tadını. Güzel oluyor mu diye. Eğer güzel olursa önümüzdeki yaz Allah izin verirse yine koyarım. Onu merak ediyorum yani nasıl oluyor diye lezzeti. Onu pişireceğim. Bakla çıkardım. Böyle sarımsaklı bakla kavuracağım. Ondan sonra arkadaşlar bir de mercimek çorbası yapayım diyorum. Kış günü güzel gider. Böyle işte sobanın üstünde yemeklerimi yapacağım. Gerçekten dışarıda durulacak gibi değil. Şöyle dışarıdan bir açılış yapayım dedim. Şimdi eve gireceğim. Evi şöyle bir toparlayacağım. Ondan sonra böyle bir yemek yapacağım işte arkadaşlar. Bunları görünce eve giremedim, dayanamadım. Şöyle bir sizinle paylaşayım dedim. Keşke biri tavuk olsaymış. Çok güzeller.
Vallahi arkadaşlar rahat bir 5 dakika vardır. Bu ekibi arıyorum. Aradım. Sılaç torbalarının aralarına girmişler. Onlar da biliyorlar ne yapacaklarını. Arıyorum, çağırmayı akıl etmedim. Dik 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 demeyi akıl etmedim. Biz öyle çağırırız. Gih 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 derler. Burada da bu köyde de tik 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 derler. Çok güzel benim kızım ama. Pazarın en güzel kızını aldım. Maşallah. Çok güzel. Kendi kendime nazar değdireceğim. Uy, çok soğuk. Çok soğuk. Şöyle bir bahçeme de bakayım. Şimdi uzaktan bakacağız. Yapacak bir şey yok. Şöyle uzaktan bir bakalım hele. Şöyle külleri döküyorum, odun küllerini arkadaşlar. Odun yaktığım zaman oraya döküyorum. Kömür yaktığım zaman da şuraya döküyorum. Vıy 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 vıy. Böyle işte. Buradan yarın biraz marul, biraz maydanoz, ıspanak, pırasa, lahana toplayacağım yarın. Ama çok soğuk. Ay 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 ay. Bir yanlış bir şey görmüyorsam eğer bir sürü soğan çıkmış. Tüh. Vallahi arkadaşlar buradan görüyorum. Bayağı bir soğan çıkarılmış. Şöyle size de göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Bu ne böyle, anlamadım ki. Niye o kadar soğan çıkmış ortaya? Ay, kum köprü donuyor. Yemek hazırlıklarına başladım arkadaşlar. Salçam, soğanım kavruldu. Hemen kabaklarımı getireyim. Kabaklarımı anlattığım gibi şöyle yazdan kuruttum. Şöyle arkadaşlar buzuyla beraber Hemen pirincini de atacağım. Tam kuru kabak değil arkadaşlar. Suyu çektirilmiş bir kabak bu. Yani biraz şöyle yanlış hatırlamıyorsam ya 3 gün ya da 4 gün güneşe koymadım. Öyle balkonda suyunu çektirdim sadece kabağın. Kuru kabak değil. Çok az da dibi tutmasın. Sonra yine suyunu ayarlayacağım da suyu dibi tutmasın diye. Şimdi şöyle kepçesini geçirdim. Bakalım ilk defa deneyeceğim ben de. Daha önce denemedim. Suyunu da kettle'ı da doldurayım. Kettle'ım. Kenarda sıcak suyum olsun. Çünkü mercimek çorbası da pişireceğim arkadaşlar. Şöyle mısırlarımı da kırayım. Tencerenin dışında kaldılar. Sakarya'nın koca mısırları. Şöyle. Çocuklar tuzlayıp yiyor. Böyle iyi oluyor arkadaşlar. Gayet de iyi oluyor çocuklar için. Okuldan gelince biraz içine kaçmış gibi konuşabilirim. Eşim uyuyor çünkü. Şöyle kabaklarımız, ay kabaklarımız diyorum. Mısırlarımız güzel. Şöyle kabakları da yakından göstereyim size. Buzlu ya. Buzlu olduğu için karıştırılmıyor. Böyle. Sabahtan kalan çayım da sobanın üstünde arkadaşlar. Onu da böyle arada bir içiyorum. Sobamın üstünde yemeklerim. Kabak pişsin. Kabaktan sonra hemen çorbayı yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra da baklayı kavuracağım. Biraz su ekleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle.
Bir tık daha üzerine geçsin. Çok sulu istemiyorum. Çok sulu olmasın, çok da koyu olmasın. Orta halli. Şöyle. Ben bunları dolaba koyarken, doğrarken de hep çekmiştim arkadaşlar. Tarlamda bu sene kabaklarım çok güzel olmuştu. Şöyle. Oh, tuzunu da katmıştım zaten. Bu burada kaynasın. Sobada nasıl güzel yanıyor. Oo, seninkinin üstüne kaç defa koydum. Tabii canım. Yemek yapıyoruz. Kolay mı? Bu da bayağı su çekiyormuş arkadaşlar. Şöyle normal yaz kabağı, hani yazın yaptığımız gibi karıştırırken ezilmiyor. Bir de pirincini az koydum, çok koymadım. Burada da mercimek çorbamın iyice kavruldu soğanı, salçası. Yani yaz kabağı gibi olmuyor tadı. Ama güzel yani. Çorbayı az yapacağım. Çünkü Allah izin verirse yarın pizza yapacağım çocuklara. O yüzden kenarda yemeğim kalsın istemiyorum. Şöyle 7 çeşit baharat koydum. Biraz da nane koyalım. Hepsini bir bir karıştıracağım arkadaşlar. Soğanını, salçasını kavururken tuzunu da atmıştım. Böyle baharatıyla biraz kavuracağım mercimeği.
Baharatıyla kavurayım şöyle. Bu da güzel kaynıyor. Belki biraz daha su ilave edebilirim. Çünkü normal taze yaptığımız kabak gibi su salmıyor. Çünkü ben onun suyunu 3-4 gün kuruttum ya. O yüzden ben taze kabağa gitti aklım su salacak diye düşündüm ama sonradan akıl ettim. Zaten suyu çektirilmiş bir kabak. Hangi suyu salacak? Pirincini de az koydum arkadaşlar. Dolapta ya 2 poşet ya 3 poşet daha olması lazım. Eğer pirinci az hoşuma gitmezse bir dahaki sefere de pirincini biraz fazla koyarım. Öyle yani yemeklerimiz oluyor. Soba güzel yanınca yemek yapmak keyifli oluyor. Şöyle. Baharatlarını çok da fazla yapmayayım. Bu burada kaynar. Kaynadıkça su ilave ederim. Kapağını da kapattık mı arkadaşlar? Kendisi öyle olur. Yavaş yavaş olur. Biraz ses yaptım ama şöyle kaynasın orada. Bir bakayım. Kabağa su koymam gerekiyor mu? Şöyle. Çok az. Çok az bir su koyacağım. Kameranın önünden geçmek istemiyorum ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Burası geniş olsaydı sobayı biraz ortaya çekerdim. Kendim şu tarafa geçer yemek yapardım tam karşınıza. Daha güzel olurdu ama alan geniş olmadığı için şöyle. Buna artık su koymak gerekmez herhalde. Çorbam da hemen kaynamaya başladı görüyorsunuz. Kabak biraz daha kaynasın. Hemen yerine baklayı koyacağım. Kabağımız oldu arkadaşlar. Çorbamıza da biraz daha su ilave edeyim. Şöyle. Telefonum da şarjda. Uy, elim yandı. Odun mu kestin sen? Hay Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Ben de sana güzel güzel yemekler hazırlıyorum. Diyorum ki hak etti. Yemeği diyorum hak etti. Teşekkür etmene gerek yok.
Teşekkür ederim canım.
<laughs>
Çay var mı sobanın içinde?
Çay var. Şöyle bir bakayım da yine şey olmasın. Pişti mi pişmedi mi? Bu biraz daha kaynasın.
Anne, ben sana şey yapmıştım.
Heh. Evet, niye bıraktın yemedin kızım?
Ekmek vaktim kalmamıştı.
Buna biraz daha su koymam lazım.
Nerede?
Poşetin içinde o kesilmiş ekmekler var ya, o poşette.
He.
Buna biraz daha su koymak gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim. Bu taze kabak gibi hemen suyu görünce erimiyor. Bilen arkadaşlarım muhakkak vardır da. Ben bilmeyenler için söylüyorum. İlk defa deniyorum ya bunu. Bayağı su alıyor. Bir de pirincini daha sonra katabilirsiniz mesela. Bayağı bir piştikten sonra tavsiye ederim. Çünkü neredeyse pirinçler içinde kaybolacak. O kadar çok kaynattım. Ara ara kamerayı kapattığım için söylüyorum. Yani taze kabak gibi olmuyor arkadaşlar. Olsun. Sobanın üstünde kaynayıp dursun bakalım. Şimdi arkadaşlar kabağı ocağın üstüne götürdüm. Çünkü eşimin işe gitme vakti geldi. Ben de işi hızlandırdım biraz. Yani arkadaşlar şöyle yapmam gerekiyormuş. Ben taze kabakla kuru kabağı şey yapamadım. Bir de şöyle bir şey, tam kurutmadım ya. Sadece suyunu çektirdiğim için onu kuru kabaktan saymadım ben. O yüzden de hemen pişeceğini tahmin ettim. Aslında şöyle yapmam gerekiyormuş. İyice biraz bol suyla kaynatıp taze kabak gibi su salacağını düşündüm. Çabuk pişeceğini düşündüm. Yarı kuruymuş meğer yani. Demek ki bayağı suyunu çektirmişim kuruturken. Ondan sonra zannedersem önden bayağı bir kuru fasulye, nohut gibi kaynatmam gerekiyor. Ondan sonra artık böyle pişmesine yakın pirinç katmak gerekiyormuş. Ben hepsini bir araya, hani yazın yaptığım gibi yaptım. Öyle olmuyormuş. Hemen işte ben de ocağa götürdüm çünkü baklamı da yapmam gerekiyor. Baklamı da hani geçen gün ot kavurdum ya. Karga soğanı yapmıştım. Aynı onun gibi bol sarımsak, yağ. Onu da burada kavuruyorum. Onun üzerine de baklalarımı getirip dökeceğim. Çorbam da kaynıyor. Kepçe getireyim. Burada da kabağım kaynıyor.
Kabağım da kaynıyor arkadaşlar. Vallahi şuradan geçebilirsin annem. Düşüreceksin ama. Resmen kabak beni yanılttı. Acemilik. Hani daha önceden bilgim olmadığı için çorbam da gayet güzel oldu. Ama mercimek çorbası ne kadar çok kaynarsa o kadar güzel oluyor. Bol bol kaynasın şöyle. Gene bir 20 dakika falan var eşimin yemek yemesine. 20 dakika kaynasın. İyice kavruldu sarımsaklar arkadaşlar. Şöyle baklalarım kendi bahçemden. Mis gibi. Bunları ben bahçeden topladım, haşladım. Dondurucuya attım. Bunun da sulu yemeği yapılıyor arkadaşlar bulgurla. Nasıl hani kabağı yaptım pirinçle. Bu da bulgurla bulgur patates karışık yemeği oluyor. Bir ara onu da yaparız inşallah beraber. Bu da burada böyle olsun bakalım. Yağ, tuzu, her şeyi tamam. O ne kızım? Atatürk şeyi mi? Broş mu?
Evet.
Çok güzel. Baklaları da şöyle eziyorum arkadaşlar. Şöyle. Çorbamın da kapağını açtım. Taşıyor. Taşmasın diye kapağını açık bıraktım. Böyle kavruldukça eziyorum ki özlenince daha lezzetli oluyor.
Bir tabak çorba koydum eşime soğusun diye. Bu da biraz ezilsin. İyice içine yağ, sarımsağı bir her yere özleşsin. Böyle ezilince daha hoşuma gidiyor. Ses de yapıyorum ama arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kafanızı şişiriyorsam eğer kusuruma bakmayın. Böyle gördüğünüz gibi köy yerinde soba üstünde akşam yemeği. Uy, bu bakla benim için düştü sanki. Yiyeyim. Ya arkadaşlar, kabak konusunda öyle bir yanılgıya düştüm. Muhakkak bilen arkadaşlarım vardır. Mutlaka vardır yani. Ben ilk defa yaptığım için bilemedim. Taze kabakla kuru kabağı. Ben nerede yanıldım arkadaşlar? Tam kuru değil. Tam kurutmadım, böyle şıkır şıkır kuru bir kabak değil. Ben orada yanıldım. Nasıl olsa dedim ben bunu az kuruttum. Çok kurutmadım. Yaştı çünkü paketlerken. Aynen öyle de hani taze kabak gibi olacağını düşünerek hareket ettim. Tabii ki de her şey deneye yanıla öğreniyor insan. Kabak yemeğimin son hali arkadaşlar. Hatta daha da biraz bile kaynaması gerekiyor. Pirinçler biraz belli oluyor, biraz olmuyor. İyi oldu. O da suyunu kıvamlaştırdı şöyle. Güzel oldu. Böyle arkadaşlar. Tabii daha kaynaması gerekiyor. Ama ben çok acıktım. O yüzden biraz alacağım. O sobanın üstünde kaynasın. Acelesi yok. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ekmeksiz yiyeceğim için biraz fazla alacağım. Şöyle kabaklarından bol bol alayım. Kabak ne kadar yerseniz yiyin biliyorsunuz. Kilo aldırmaz. Diyetisyenlerin en sık yazdığı şey kabak. Şuraya da kabak düşürdüm. Yanık da kokmasın evde. Böyle kapağını da getireceğim arkadaşlar. Bu burada biraz daha tıkırdasın.
Böyle yani. Güzel oldu ama lezzetli. Şöyle yedim arkadaşlar bir tabak. Kendisinden çok suyunu sevdim. Elif, sessize alır mısın televizyonu? Böyle arkadaşlar her şeyde şeffaf olduğum gibi bunda da tabii ki de şeffaflık göstereceğim. Pek sevmedim. Suyunu sevdim. Suyu çok güzel. Ama kabakların tanelerini sevmedim. Rahat 1,5 saattir kaynıyor ama hala <clears throat> böyle nasıl anlatayım? Hani bir mantar kart olur ya, kart mantar gibi. Böyle bir değişik. Bir dahaki sefere şöyle yapacağım. Yerken öyle karar verdim. Tadı güzel. Haşlayacağım. Bayağı bir haşlayacağım. Yoğurtlusunu düşünüyorum. Yani demek ki kuru kabaktan böyle pirinçli yemek olmuyor. Çiğ, kurutmadan yapıyordum ben. Nasıl anlatayım? Yani taze halini küp küp doğrayıp koyuyordum dolaba. Aynen bu şekilde oluyordu. Güzel oluyordu. Bu sefer de kurusundan yapayım dedim. Eğer böyle bildiğiniz tarifler varsa bununla ilgili dolapta gene 2-3 poşetim var. Yazın bakalım arkadaşlar. Böyle güzel pişmesi için ne yapmam lazım? 1,5 saattir bir kabak nasıl pişmez? Niye öyle oldu ben anlamadım. Hani yenmeyecek gibi değil. Yedim bir tabak. Sorun değil. Lezzeti de çok güzel. Ama böyle hafif bir gırç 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 yapıyor. Öyle yani, onu demek istedim. Burada dursun, kaynasın daha. Böyle arkadaşlar. Böyle eşim yemeğini yedi. Balkonda çay içiyor. Şöyle mısırlarımız oldu. Elif yedi bir tane. Çorbamı da ocağa mutfağa götürdüm. Bıraktım burada kabağı. Kabak da sobanın üstünde biraz daha kaynasın bakalım ama lezzeti, suyu çok güzel. Hoşuma gitti. Kabağın böyle gırç gırç yapışı hoşuma gitmedi yerken. Öyle işte arkadaşlar ya. Şimdi dediğim gibi neyse o. Hani aa çok güzel oldu, mükemmel oldu deyip yalan söylemeye gerek yok. Neyse o. Hani deniyorum, yapıyorum karşınızda. Nasıl olduğunu hep beraber görmek için. Öyle. Yenmeyecek gibi değil ama. Çok da bayılmadım. Öyle işte arkadaşlar. Şöyle bir dışarıyı da göstereyim size. Şöyle uzaktan size bahçemi yine göstereyim kapanışta. Mutfağımın camından. Benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Herkese hayırlı akşamlar.